Kupama, kupama bir, bir bakar mısınız? Çok az kaldı yirmi bine. on dokuz bin dokuz yüz doksan yedi ve bugün bu maçı kazanıp yirmi bin yapmak istiyoruz. Hadi. Hadi be. Hadi be çoçofonları. Hadi kazanacağız. Hadi bak, bu maçı alsak videomuz kısa sürecek ama böyle iki saat uğraşacağız falan. <laughs> Hayır. Bak son maçımda karşıya bak. Hadi lan alırız. Şu an Sam oynayacağım. Şimdi çoğu kupaya şeyle getirdim. Sam'le savaş topu oynayarak getirdim. Oğlum yürüsene, çok kasıyor bu. Neden böyle kasıyor bu? Normalde bu kadar kasmaz bu arada. Bir şey var. Oğlum hile var. Adamlar şey yapmış bence. Ben yirmi bin kupaya ulaşamayayım diye. Ben ne saçmalıyorum. Ben daha hiçbir adamı vuramadım. Yine de kazanmış sayılacağım. Vur. Vur onu. Hadi lan. Hadi lan bastırın. Esra ölme. Esra ölürse biter. Allah belanı versin, bu ne? Bunu al. Hayt. Hayt. Piper'ın bombaları. Hayt diye girip Piper'ın bombalarında öldüm ben. Ya. Atışını. Ona bir zahmet öldürün. Şimdi iki kişi ölürse hayır. <laughs> Başlayacağım ha. Şimdi artı sekiz alırsak tamam. Kulüp ne demiş lan? Hadi lan. Prem alalım. Dur Mandy alayım. Hadi lan. Mandy ile kazanacağız. Hadi. Art art sekiz veriyor değil mi zaten? Benim zaten kazanma serim var. Kazanma serim bozuldu. <laughs> Wow. Hadi lan. Hadi hadi. Alırız. Gol. Ha geldi. Gel lan buraya. Senden korkan senin gibi olsun. Dag. Çık. Gel lan buraya. Ben şuraya ya geleceğim.
Aa! Aa! Gelmeyin lan. Ben çok az vurdum birine. Sadece şu şeye vurdum. Uf ya ama. Şuraya bir vuruş yap. Oğlum biz net kazandık. Hadi arkadaşlar yirmi bin. Hadi. Lan hadi yirmi bin. Of dört. dört. Son dört. Bayağı iyi kestim. Ya hak. Abo. Abo. Oğlum ben neyim? Ben neyim? Ben neyim? Son vuruşta nasıl kestim ama hepsini? Evet arkadaşlar. Dur. Kuzenimi de çağırmalıyım. Dur kuzenimi de çağıracağım. Ne kadar bunun maçı bitsin arkadaşlar. Bir dakika şunu izleyelim. Kuzenimi de çağıracağım. Ya da yok lan Messi. Hadi biz kendimiz açalım. Evet arkadaşlar açıyoruz. Açıyorum. Allah'ım lütfen şuradan bana bir güzel bir karakter ver ya. Amin. Crow çıktı. Crow çıktı. Yemin ederim Crow çıktı. Allahu Ekber. Crow çıktı. Crow çıktı. Crow çıktı. Crow çıktı. Allahu Ekber. Crow. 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 Lan çık şuradan. Crow. Lan çık. Crow. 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 Crow çıktı. Crow çıktı. Lan Crow çıktı. Crow çıktı. Aa, Crow çıktı. Hemen bunu tek hesaplaşmada denemeliyim arkadaşlar. Aa, çok mutluyum. Crow çıktı. Crow çıktı. Crow çıktı lan. Crow çıktı. Evin içinde elli beş tur attım ha. Ay yoruldum. Çok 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 pis koştum. Ama bunun canı çok az. Ama bunun canı çok az. Bu daha bir level. Pardon beş. Ama yine de canı çok az oğlum. Bunun neden canı bu kadar az? Öl bakayım. Öl lan. Hıa hıa kalli. Dur ben şu bibiyi bir keseyim.
Öl lan. Aa, ama bir dakika, olmaz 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 olmaz. Ama şimdi bu Crow'un canı çok az ya. Tekrar tekrar tekrar. Allah'ım, Crow çıktı, Crow Crow. Crow çıktı, Crow. Crow çıktı lan, Crow çıktı, Crow Crow. Crow çıktı. Lan Crow çıktı, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum, Crow çıktı. Şu an beş dakika olmuş. Oğlum Crow çıktı lan. Vay, yeminle Crow çıktı. Abo. Be. Vay be. Vay benim anam babam be. Crow çıktı lan. Crow çıktı lan. Benim anam babam be. Crow çıktı. Ha ha tol. Ben bunu otuz beş rank kasar mıyım? Oğlum lan Crow çıktı, Crow. Crow. Crow arkadaşım benimle dalga geçiyordu, sen de Crow yok diye. Crow çıktı sonunda. Sonunda Crow. Sonunda be. Sonunda be. Hadi lan bunun şerefine bir Crow time. Of be, ne oynuyorum ha Crow. Ne oynuyorum ha Crow. Ne oynuyorum ha Crow. Ne oynuyorum ha Crow. Aa, Burger City. Ha, kuzenim bu. Dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ben şu videoyu kapatayım da. Bay bay.